Herkese selamlar. Size Lifebox programındaki bulduğum bug'ı göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi benim Lifebox aktivitem yok. Görüyorsunuz. Herhangi bir aktivitemiz şu an için yok. Burada Internet Speed Meter Lite adlı programdan görünüyor her şey. Ve şu anda Lifebox Wi-Fi ayarlı olduğu için herhangi bir yedekleme almıyor. Aynı zamanda dijital operatör hesabımdan baktığım zaman benim 4 GB Life 4G için Lifebox 100 GB paketimin bittiğini görüyorum. Yani bir yüklemek için bir hakkım yok Lifebox'a. Ardından Wi-Fi mobile datayı alıyorum. Çünkü telefonda bir Wi-Fi bağlantısı yok. Geri gidiyorum. Geri gidiyorum. Bekliyorum. Bakın şu anda dosyalar senkronize edilmeye başladı. Mobile datayı aldım. Ve bununla ilgili internetim, mobil internetim gitmeye başladı. Görüyor musunuz? Ama halbuki benim Lifebox'ımda yer yok. Dolayısıyla aynı dosyayı 11 megabitte, 12 megabitte, 6 megabitte sürekli olarak göndermeye çalışıyor. Ve bu benim internet kotamdan yiyor. Bakın görüyor musunuz? 6 megabit, 4 megabit. Şu an kullanım oranı bakın bunlar. Adam şu anda göndermeye çalışıyor ve benim Lifebox'ta kotam yok. Ve bu benim mobil internetimden yiyor. Bak atmaya çalışıyor. Şu anda 13 megabitlerde. Şöyle göstereyim size. Bakın. Görüyor musunuz? 10 megabitlerde. Bakın 10 megabitlerde hala atmaya çalışıyor. Halbuki benim kotam yok. Ve aynı dosyayı tekrar tekrar göndermeye çalışıyor.